Selam. Şimdi kurtar. Bak <clears throat> bu hile sadece şey amaçlı. Şimdi senin face'ine bir gideyim. Hile yapacağım. Sonra çıkacağız. Hilenin nasıl yapıldığını sadece söyleyeceğim. Böyle göstereceğim. Çünkü bu hileyi sayfayı yenilememen lazım. Sayfayı yenilersen hiledeki para gidiyor, tamam mı? Lan. Yanlış yazdım. Heh. Şimdi Megapolis. Ee, hileyi Cheat Engine'den yapacağız. X ne ya? Chat. altı nokta dörtten yapacağım ben. Neyse, şimdi yüz kırk üç binim var. Güzel bir şehrim varmış. Hayır, hiçbir şey bilmediğim için şu konuda. Ee, bunu nasıl geçebiliriz? Hayır. Ben bundan çıkmak istiyorum abi. Niye tıklayacağım? Hayır. Kullanmayacağım da nasıl çarpı işareti yok. Çarpı işareti yok. Şaka mı? Oğlum nasıl çıkacağız buradan? F beş ya direkt yenile şunu. <clears throat> Bir daha gelmesi istemiyorum ya. Follow. Ya basacağım şunu şimdi ya. He kullan.
Heh, çarpı. Geç. İstemez. Kullanmıyorum. Şimdi paran yüz kırk üç bin. Ee, ben Google Chrome'dan yapıyorum. <clears throat> Ama Google Chrome'da biraz daha saçma, yani zor. üç bin altı yüz altmış yazdım. üç tane geldi. Şöyle C T R L'ye basarak şey yapacaksın. Sonra şu altı şunları, aa bir dakika. Şöyle şöyle. Şunu değiştiriyorsun. Hepsi değişiyor zaten. Ben burayı şöyle yapayım. Şimdi parada hiçbir değişiklik yok. Biliyorum. Burada inşa et var. Oraya gidelim. Gördüğünüz üzere param bu kadar oldu şimdi. Buradan bir şey alman gerekecek. Ben şimdi şu küçük Japon evinden bir tane alıyorum. Şimdi paran bak bu kadar oldu. Tamam mı? Ama bak şimdi F beş yaptım ben. Bak şimdi F beş yaptım. F beş dur ya, şuradan şöyle yapayım. F beş yapınca paran yine eski haline dönecek bak. Ondan dolayı şöyle yapacaksın. İşte ondan dolayı e, hileyi F beş yapmadan kullan. Ha, tamam ver. Neyse işte dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz param yok şu an gördüğünüz üzere. Ondan dolayı diyorum baksana kullan. Çaktın. Ee, hileyi şey olarak yapacaksın yani paran hileyi yapmışken bunu kullan. Tamam mı? Şimdi yani hile yapılmışken sayfayı yenilemeden yap ne yapacaksan. Şimdi şunu yapalım. Mega Popel. Popel. Şimdi New Scan diyorum. Şuraya bir yazacağım. Bir sürü bir çıktı. Açıkçası bizim tek istediğimiz bir şuydu fakat sayfadaki diğer birler de çıktı. Şu birler falan çıkmadı. Sadece bir istiyorum ben. İnşallah doğru birdir. Ee, C T R L A C T R L A lan. Aa, yanıt vermedi. Aa.
Ya kapat ya. Çok da zor ya, al. Engine. Şimdi şu mega papelli yapayım. Yapalım. Yine tıkladım. Yine biri yazıyorum. First scan. Hiçbir şey yapmadan şimdi. Burada ikili bir şey çıkarsa onları sileceğiz. Yani bak mesela şu sıfırı falan falan. Böyle hep iki de bir değişiyorlar. Yenilerini biliyor. C T R L A. Yaptım işte böyle oluyor abi. Heh, gitti. Yine gitti. Ee, Mega papel galiba olmuyor abi. Abi olmuyor galiba abi. Neyse bir daha deneyeyim ben. Onun için de ayrı bir tane. Onu çözünce onun için de ayrı bir şey yaparım da. Şimdi bu bir mega papel ekle. Bunun şey konumunu e, kalite e, şimdi biz hepsini böyle teker teker yapacağız böyle maalesef. Yapmak zorundayız. Abi uğraştıracak. Fakat yapacağız yani. Maalesef. Sen için burada uğraşıyoruz ya. Hileyi yapamıyormuş bir de. Oha. Abi ya hepsini yapmak zorundayız ya. Lan C T R L A yapak gitsin. Bir milyar, bir milyar tane şey çıkmış. Ya direkt şuraya yapıştır ya. Mega papelmiş. Neyse işte para hilesi böyle. Gördüm para hilesini. Şimdi şunun hilesini yapalım. yirmi bir dört yüz bir. Heh, şunun e, level atlayak. Level atlama bakalım kalacak mı? Onun hakkında da hiçbir bilgim yok. Chrome bir dakika abi yanlış. Chrome seçtim. Heh, yok doğru. yirmi bir dört yüz bir. First. İyi şöyle. Heh, az şey çıktı.
Şunu da şöyle yapıyorum. Bunda bir değişim. <clears throat> Aha evet. Şu an dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz oldu. Bir şey satın alalım yine. <clears throat> Şunu inşa ediyorum. Tam etmiyorum. Abi. <clears throat> Ahşap hep öyle öylesine ediyorum ha. Bak söylüyorum öylesine. Ha, tamam. Ama işte nedense olmadı. Değişik. Neyse e, işte böyle yapacağım ben <laughs> birazcık daha. Bu video bu kadar. Görüşürüz. Hadi bye.